Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Çok enteresan bir durumla karşı karşıyayım. Yani hiç beklemiyordum. Çok şaşırdım, çok da güzel oldu. Şaşkınlığımın sebeplerini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bu gördüğünüz yavrular Meksika canlı doğuranın yavruları. Meksika canlı doğuranı nedir? Meksika canlı doğuranı bunlar arkadaşlar. Bunlar kelimenin tam anlamıyla gerçek canlı doğuranlar. Şöyle anlatayım ben size. Lepistes, kılıç, molly ve lifera gibi canlıların yavruları tam annelerinin anüsten çıkarken yumurtalar çatlıyor ve o şekilde canlanaraktan ortaya çıkıyorlar. Bu balıkların yavruları tamamen anne karnında gelişiyor. Bildiğiniz bu şekilde balık halinde anne karnında bekliyor. Ve annenin karnından çıkarken bir insanlarda olduğu gibi kordon bağı gibi bir şeyle çıkıyor. Hatta şöyle dikkatli kamerada gösterebilirsem ufak bir göbek bağının uzantısını da görebiliyorsunuz yavrularda. Bu balıklar şimdi doğdu arkadaşlar. Şu anda doğdu. Daha 5 dakika olmadı. Ve balığın boyutunu görüyorsunuz. Kocaman büyük bir balık formunda, balık boyutunda. Yani nereden baksanız bir aylık lepistes kadar doğdular. Enteresan olan şey, bunlar tabii ki doğuruyor ama burada bayağı başka tür balıklar da var. Onlar da bunları şu anda ellemiyor. Enteresan olan kısım bu. Kilifişler var, tavuk kuşu gobiler var, tavus kuşu gobiler var. Gartneli kilifişler var. Biraz da panik halindeyim. Bunlar ne yapar ne eder bilemiyorum tam olarak. Biraz daha bol bitki mi koysam, bu yavruları buradan ayırsam mı bilemedim. Ama böyle bir değişik türün üremesi, böyle bir boş akvaryumda hayatta kalmaları gerçekten çok şaşırtıcı. Balıklar kısmen biraz daha renkli ama şu anda bir cama cam akvaryumda oldukları için tam renklerini göstermiyorlar. Meksika canlı doğuranları, iki dişi bir erkek var. Şu büyükler dişiler, şu erkek. Yani klasik bildiğiniz canlı doğuranlardan çok daha farklı bir görüntüye sahip balıklar. Ve onlardan da yavru almış olduk. Her zaman söylüyorum, güzel, iyi baktığımız takdirde balıklar bize karşılığını veriyor. Bakalım şimdi ben ne yapacağım bir düşüneyim. Ya burayı bol bitkilendireceğim ya da bu yavruları ayıracağım. Ayıracak yerim de yok gerçi de. Bakalım. Bir hal çaresine bakacağız şimdi. Hemen hızlıca sizlere bunları göstereyim istedim. Bu heyecanı size paylaşayım istedim. Farklı bir türden daha yavru almış olduk. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.